Merhaba arkadaşlar. Sıralı iplik üzerine kabarık sarma tekniği uygulayacağız şimdi sizlerle videomuzda. Öncelikli olarak bir yaprak, herhangi bir lalenin yaprağı olabilir, bir çiçeğin yaprağı olabilir. Dar alanlarda da çalışabilirsiniz, geniş alanlarda da çalışabilirsiniz. Öncelikle iplik atımlarımı yaparak başlıyorum. Eşit aralarda sıralı iplik atışları yapacağım. Bir ızgara kuracağım desenimin üzerine. Atacağınız ipliğin aralığı kullanacağınız ipliğin kalınlığıyla alakalı. Eğer çok kalın bir iplik tercih etmişseniz aralarını daha geniş çalışabilirsiniz. Ama elinizdeki ipliğiniz ince ise daha kısa aralıklar çalışmanız işinizin güzel görünmesi için bir avantaj olabilir. Benim elimde üç katlı mulinem var. üç katlı mulinem olduğu için çok büyük aralıklar vermeden çalışacağım. Yaklaşık bir iki ya da üç milim kadar arası boşluklarımı. Sıralı sıralı iplerimi atarak tamamlayacağım arkadaşlar. İplik atımlarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönerken üzerini işleyerek geleceğim. Bazı noktalarda dar alanlarım var. Bazı noktalarda geniş alanlarım var. Bu desenimin eğimiyle alakalı. Şimdi arkadaşlar üzerine başlarken işlememin ilk ızgaramdan, yani ipliğime yakın olan ilk ızgaramın altından girerek yukarıya doğru geri çıkıyorum. Bu işlemi bütün sıralarda tekrarlayacağım. Hep alttan girip yukarıya doğru çıkacağım ve ipliğimi hep aynı yönde çıkartacağım. İğnemi hep ipliğimin sol tarafından çıkartıyorum dikkat ettiyseniz. Bu sırada sol tarafından çıkarak çalışacağım. Ne yapıyorum? Şu an desenimin yukarısından aşağıya doğru iniyorum. İpliğimi çekerken dikkat etmem lazım. Çok çekersem ayarı bozulur. Çok gevşek bırakırsam ipliğim oturmaz, desenim düzgün olmaz bu sefer. Bu sırayı böyle tamamlayacağım arkadaşlar. Aşağıya doğru inerek her seferinde alttan girip yukarıya doğru çıkacağım. Yönümü hiç karıştırmamam lazım. Yönümü karıştırırsam bittiğindeki görüntüm sorunlu çıkacaktır. Bunu istemiyoruz. Hep aynı yönden çıkarak devam ediyorum. İpliğimi çok çekmiyorum, serbest de bırakmıyorum. İlk sıramı tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen yanı başından devam edeceğim. Sıramı tamamladığımda kumaşımın altına giriş yapacağım arkadaşlar.
Son ipliğimi atacağım. Attıktan sonra desenimin bütünlüğünü bozmamak adına son sıraya giriş yapacağım. Evet, aşağıya indim ve şimdi tekrar geri geliyorum. Yanı başından hemen ipliğim çıkmasın diye bir tel kaydırdım. Evet. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi tekrarlayacağım. Bu sefer yukarıdan aşağıya girip ipliğimin sağından çıkacağım. Az öncekinin tam tersi işlemi yapacağım. Eğer bu iğnemin iplikten çıkış yönüne dikkat ederseniz arkadaşlar, sarmanız sanki bir bobinin üzerinde duruyormuşçasına hiç bozuk olmadan, arasında boşluk kalmadan sıralanacaktır. Aynı işlemi yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. İkinci sıramı tamamladıktan sonra da arkadaşlar geleceğim. Tam uç kısmında, tam uç kısmından kumaşıma tekrar batış yapacağım. Aynı işlemi tekrar ede ede bu desenimin üzerinde o ipliklerimi hiç görmeyene kadar doldurmam gerekli. Evet arkadaşlar, son sıramı artık işliyorum. Son ipliklerimi atacağım ve bu sırayı işledikten sonra artık tamamlayacağım. Çünkü yerim kalmadı daha fazla işleyecek.
Biraz sıkıştırarak işleyeceğim bu sırayı çünkü daha sık dursun istiyorum. Daha dolgun dursun istiyorum ipliklerimin. Başta da söylediğim gibi nakış çalışmamızı birçok alanda kullanabilirsiniz. Dar alanlarda, geniş alanlarda hiç fark etmez. Doldurmak istediğiniz alanlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz ve çok kolay işleyebileceğiniz bir teknik. Sadece yönlerini, ipliklerin çıkış yönlerini karıştırmamalısınız. Evet, artık son iplik atımımı yapacağım. Gördüğünüz gibi ne kadar sıkışık olduğunu buradan da fark edebiliyorsunuz. Artık bitirdim. İpliğinizi arkadan sabitleyip bitirebilirsiniz. İyi seyirler.